Ve şimdi elveda deyip gidiyorsun. Bugün Arafe. Elveda ya şehri Ramazan, elveda. Bu gece teravih yok. Zikirler, tesbihler, hatimler, oruçlar, iftarlar, sahurlar, teravihler, ne varsa getirdiğin bütün o güzellikler, hepsi seninle beraber bir bir gidiyor, gidecekler. Cehennemlerin kapısı kapanmıştı, cennetlerin kapısı açılmıştı ardına kadar senin gelişinle beraber. Elveda ya şehri Ramazan, elveda. Şimdi gidiyorsun, elveda. Seni sevenlerin, yoluna düşmüş gönüllerin gözlerinin önünden dört nala geçiyorsun. Ahirette şefaatçimiz ol. Bırakma bizi burada. Al yanına, kat kervanına. Bırakma ne olur. Rahman olan Allah adına bırakma. Bırakma bizi buralarda bir başımıza. Ya yine gel ya da bizi yanına al. Çok bekletme ne olur. Takvime, zamana bağlanmadan gel. Rüzgar gibi gel. Tekrar gelmeyi vaat et. Kavuşmayı vaat et bize. Hakiki aşkı gönülden sevmeyi yeniden öğret bize. Rahman'ın kapısına kul olup eşiğine yüz sürmeyi senden öğrendik. Seninle öğrendik. Ta çocukluk günlerimizden aşinayız biz sana. O günlerden kalma hiç eskimeyen bir sevdamızsın sen. Ayların incisi, solmayan gülüsün sen. Gönül bahçelerimizin ebedi çiçeğisin sen. Güzelliğini hiç yitirmeyen ve bizi Rabbimize bağlayan bir köprüsün sen. Dua ve niyazdan başka bir şey yok elimizde. Ümidimiz o ki dualarımıza cevap gelecek. Önümüzdeki perdeler kalkacak inşallah. Zerre de olsa kalbimizde taşıdığımız imanın gücü ve değeri hürmetine Rabbim günahlarımızı affeder diye ümit varız inşallah. Allah Azze ve Celle kalbimize tüm günahlarımızın affedildiğini ve arındığımızı ilham edecektir inşallah. Bu son gününde senden dileğimiz hata ve kusurlarımıza rağmen hepimizden razı olduğunu ulaştırmandır Rahman'a. Son gün de olsa kapındaki dilencilere bir mülk bağışla. Beratını Kadir Gecesi alamadıysa sana sevdalı şu insanlar bu Arafe günü inşallah alsınlar. Ne güzel bir gündür bu. Son orucun, son iftarındaki ne mukaddes bir dua anıdır bu.
Kıymetini bilelim inşallah. Yeniden buluşmak ve görüşmek üzere. Elveda ya şehri Ramazan, elveda. Tek başına değil, topyekün bir kurtuluş istiyoruz senden. Gazze için, Suriye için, Mısır için, Filistin için ve tüm dünyada acı çeken, şehadet şerbetini içen nice masum, mazlum ve mağdur kardeşlerimiz için de istiyoruz. Kurtuluşumuzun beratını istiyoruz Rabbimizden. Şu mübarek Arafe günü, şahit ol ki gönlümüzde hak sevgisi var. Şahit ol ki sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın adetine ve sünnetine saygımız var. otuz günlük dostluğumuzun hatrına ne olur razı ol bizden, razı olduğunu ilet Rabbimize. O sevgili Rabbimize ki bizi nefsimize kul olmaktan, o şerefli en yüce makama kendisine kul olmaya çıkardığı ve o mertebeye ulaştırdığı için sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ım, sana ihtiyacı olan, senden korkan ve senin kapından başka bir kapıya asla kapılanmayan bizleri affet. Aşkınla, sevginle hür ettin bizi. Nefsimize kölelikten azat ettin, kurtardın bizi. Hamdolsun, hiç layık olmadığımız halde sevgine, huzuruna layık gördün. Bir mübarek ayla rahmetine yakın ettin bizi. Şükürler olsun. Gönderdiğin bu mübarek aya şükürler olsun. Ve o ayda indirdiğin Kur'an'a, Ramazan'a ve o ayın incisine, Kadir gecesine ve Arafe gününe şükürler olsun. Boynumuzu büktük, ellerimizi ve gönüllerimizi açtık. Affımızı istiyoruz. Sonsuz rahmetinden bir damla olsun kurak gönüllerimize ulaşsın istiyoruz. Bekliyoruz ümitle, aşk ve şevk dolu bir gönülle. Rabbim, şu mübarek Arafe günü hürmetine cümlemizi affeyle. İsmi Azam hürmetine affeyle. Bayram günü ve gecesi hürmetine affeyle. Tekrar merhaba demek üzere elveda ya şehri Ramazan. Rabbimize bizden razı olduğunu bildir lütfen. Elveda bizden sana ey şehri rahmet elveda. Sen gidesin ille bizi yaktı hasret elveda. Nur ile zeyn oldu alem, cümle mescitler tamam. Zikrü tesbih ve teravih gitti bunlar elveda.